Borges'ten herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Rams Park'ta ağırlayacağı Bodrumspor maçının önünü konuşacağız. Rakip Bodrumspor, kalan maç sayısı 7. Bu maçı kazandıktan sonra önünde 6-90 dakika kalacak ki bir hata payıyla beraber oldukça iddialı ve avantajlı bir konumda Galatasaray. Öncelikle bunun farkına varması gerekir. Tabii ki kağıt üzerinde kolay gibi gözüken ama sahada çok zor olan maçlar var. Bunlardan birisi Bodrumspor. Çünkü bir noktada artık ligin geride kalan haftalarına baktığınızda önemli olan kriter burada rakibin ne kadar ihtiyacı var. Orta sıra takımı veya görece Avrupa hedefinde olan takımlara göre küme düşme mücadelesi veren takımlar çok daha zorludur. Çok daha iyi kapanır, çok daha iyi savaşır. Bunun farkına varmak gerekir. Rakip Bodrumspor ve Fenerbahçe maçını bir kenara bıraktığınızda Morais'le beraber Bodrumspor'un yediği gol yok kalesinde. Tek atıp çok az iki atıp ama genelde lig maçlarını baz aldığınızda tek atıp kazanırlar. Nasıl gol atıyor? Penaltıyla attılar. Kornerle attılar. Savunma arkasında topla attılar. Çarpıp giren gol oldu. O bir gol onlara bir şekilde buluyor. Bunun için müthiş bir planlara da ihtiyaçları yok. Daha çok birazdan anlatacağım. Geçişte, kontrada, geniş alanda iyi oyuncuları kullanmakla ilgili. Ama gol yemiyorlar ve Galatasaray'ın bugün çözmek zorunda olduğu sorun, vermek zorunda olduğu savaş hücum bölgesinde olacak. Etkili bir şekilde özellikle ilk gol çok kritik. Çünkü siz de bilirsiniz ki bu tarz takımlar gol yemedikçe güçleşir, savunması daha da sertleşir, inancı artar ve işler zora girer. İlk 45 dakika ikinci 45 dakikadan çok daha önemli, çok daha kritik. Ve Galatasaray'ın hedefi bu kapalı savunmaya karşı gol atmak. Ama buradaki sıkıntı geride tamamen bekleyip açılmayan bir takımdan ziyade siz topa sahip olduğunuzda özellikle rakip yarı sahaya indiğiniz andan itibaren size rahat nefes vermeyen ve her alanda bir şekilde baskı üreten bir takımdan bahsediyoruz. Geriden oyun kurmaya başladığınız andan itibaren belki santroforları Puşkaş belki tek seferiyle de çıkabilir son maçta olduğu gibi ama tekli bir baskı olur ama arkadaki iki oyun kurucu da genelde baskı altında olacaktır. Dolayısıyla iş siz oyun kurmaya başladığınız andan itibaren başlayacaktır. Ama dediğim gibi burada kritik nokta her zaman söylüyorum maça çok iyi başlamak. Taraftarın artık selfie'leri, atıyorum A'ları, B'leri bırakıp tam anlamıyla maça konsantre olması. Çünkü bir gol geldikten sonra işler çok daha kolay bir hale gelebilir. Ama gelmeyen gol veya bir şekilde yenilecek olan bir gol böylesine savunması güçlü bir takıma karşı çok sıkıntı olacaktır. Evet, Fenerbahçe kolay geçti. Çünkü birincisi düzenini bozdu. Bunu bir ara 7 maçtır kaybetmeyen Volkan Demirel'in Hatay'la Fenerbahçe'ye gelip bir anda üçlü savunmaya geçmesiyle de açıklayabilirsiniz. Overthinking zarar verir. Aynı oyunculardan vazgeçmek. Çünkü bir uyum düzen işidir savunma ve siz onu bir anda yerle yeksan ediyorsunuz değişikliklerle. Ama Galatasaray'da böyle yapacağını düşünmüyorum ve burada ilk gol eğer Galatasaray'dan geç gelirse veya kalesinde erkenden gol görürse sıkıntılı bir maç olabilir.
Şimdi kabaca hemen Bodrum'un ilk 11'ine bakalım ama asıl buradaki sıkıntılı taraf Galatasaray'ın nasıl bir 11'e çıkacağı. Özellikle sağ bek problemi çok şeyi derinden etkileyecekmiş gibi gözüküyor. Rakibin de etkili olacağı alan sol kenar olduğunu düşünürsek eğer. Kalede Souza var. Ligde gol yemedi yeni teknik direktörle beraber. Bence tek başına etkili bir şey ama takım savunması tabii ki etkili. Stoper'de bu sefer bozmayacaktır diye <laughs> düşünüyorum. Ali Aytemur'la Ayeti. Ali Aytemur en son korner golünü atan isim aynı zamanda yükseğe de sıçrayabiliyor. Savunmada da aynı şekilde dikkat edilmesi gerekir hücumlarda. Söylemeye gerek yok. Şimdi bekler söz konusu ve burada kritik. Şimdi Cenk Şen soldan atağa da destek veriyor. Daha genç, daha enerjik. Sağ bek ister Üzeyir oynasın. Ben Seluska ile çıkacağını düşünüyoruz. Ligin belki de en deneyimli oyunculardan birisi biliyorsunuz yıllarca. Ülkemizde top oynuyor yıllardır. Tabii yaşı da var. İlk 11 başlar mı onu bilmiyorum. Üzeyir de başlayabilir. 35 yaşında ama bir savunma pozisyon bilgisi, derinde savunma söz konusu olduğunda Seluska stoper de biliyorsunuz geçmişte zaman zaman değerlendirildi. Savunma söz konusu olduğunda etkili olacaktır. Ama çok fazla git gel yaptırırsanız da 35 yaşın verdiği bir yorgunluk da olacaktır üzerinde. Asıl kritik nokta orta ikili. Çünkü çok fazla değişkenler de söz konusu burada. Yazılan, çizilen Taylan Antalyalı yakından tanıyoruz. Taylan'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Freddy var bir de. Bu Freddy'nin kanatta oynama ihtimali de mevcut. Mesela Freddy'yi kanada, buraya Erkan Değişmez'i getirip Freddy'yi kanada atıp 9 numarasından vazgeçip buraya Seferi'yi atabilir ama geçen maç böyle başladı. Sağ kenarda Gökdeniz'i oynatmıştı. Seferi öndeydi ama ikinci yarı hemen bunlar değiştirdi. Dolayısıyla olağan düzeninde çıkacağını düşünüyorum ben. Şimdilik Freddy ve Taylan Antalyalı'yı yazalım. Şimdi Taylan Antalya'nın buradaki rolü kritik. Neden derseniz eğer Bodrumspor'un tek demeyeyim ama hücum planı çok net diyeyim daha doğrusu. Merkezde burada size istediğiniz gibi rahat pas çevirmenizi istemiyorlar ve baskı yapıyorlar ve bu baskıdan kapılan toplardan hemen hızlı bir şekilde tek topta ya santroforu savunma arkasında kaçırmaya çalışıyorlar ki Taylan Antalya'nın Galatasaray'dayken en azından hepimizin hatırladığı bir şeyi iyiyse o da diagonal pasları, geriden uzun çıkışları. Bu Taylan üzerinden de gerçekleşebilir. Yerden etkili bir pas da olabilir ama Enis Bardi ile bunu yapabiliyorlar ki Enis Bardi de 10 numara zaman zaman da savunma yönünde oyun kurucu yapıyor. Mesela benim izlediğim son maçta Okita'yı çok iyi bir şekilde kaçırıyordu tek topla ve üstelik Okita'yı buradan kaçıran Enis Bardi aynı zamanda Okita'ya opsiyon olmaya ileriye gidiyor. Bu da kritik. Yani burada Enis Bardi'nin rolü önemli. Bence takımını buldu. İspanya'da da benzer bir takımdaydı biliyorsunuz. Burada da verimli olabileceği alanı buldu. Çünkü hem savunma çıkışlarında hem de ileride frikiklerde veya ceza sahası girişlerinde kenara destekte etkili oluyor Enis Bardi. Ama tek topta Okita'yı kaçırabiliyor ve buradaki kritik nokta Galatasaray'ın sağ beki olacaktır aynı zamanda. Çünkü geniş alanda bu oyuncu hem etkili hem de avantajlı durumda. Burada Galatasaray'ın kullanacağı sağ beki derinden etkileyen bir unsur. Bu tek topta Okita'yı kaçırmaları. Mesela sete yerleştiğinde sağ kenarda özellikle buraya Freddy'nin merkezden yaklaşmasıyla beraber Seferi, Freddy, Seluska bir şekilde buradan orta çıkarıyorlar. Kalabalık sette yerleşik hücuma karşı bunu beceriyorlar. Ama tekte kaçırmak istediğinde ya Puşkaş ya da Okita'yı deniyorlar. O yüzden Galatasaray'ın problemli kısmı, daha doğrusu iki tane sakatının olduğu, bir cezalının olduğu sağ bek kısmının nasıl şekilleneceğiyle ilgili önemli bir veri sunuyor Okita'nın veya Bodrumspor'un çıkışlarda tek topla sol kenar hücumu. Seferi burada olacaktır. Bir ihtimal sahte 9 vari ya da en önde merkez santrafordan kaçınaraktan kullanabilir Puşkaş yerine ve buraya Freddy'yi atabilir, Erkan'ı merkeze atabilir ya da Gökdeniz'i çekebilir veya benzer şeyler ama biz düzenini yazalım. Puşkaş da burada olacak. Savunma blokları öyle ki mesela Seluska ve hatta şöyle bir dörtlü savunmayı geriye itip neredeyse bir bazen altılı savunma yapıyorlar ve bunlar da çok iyi bir şekilde öndeki alanı savunuyorlar, baskı yapıyorlar, pres yapıyorlar ve kapılan topta etkili oluyor ve böyle olduğu zaman yani altılı bir savunma sete çekildiğinde zaman zaman buradan driplinglerin bile etkisi olmuyor. Ceza sahası için ortaların etkisi olmuyor fazla. Ancak ve ancak bu tarz eğer böyle bir çok derinde bir savunmayla karşılaşırsa Galatasaray, yine ben merkezi verkaçlarla delmenin her zaman için sıkıntı yaratacağını. Bakın o kalabalığa rağmen merkezdeki özellikle ben hep şunu yapardım yani. İsterdim daha doğrusu. Şuraya konumlanacak olan tam o iki kesişim kümesinde ceza sahası içerisinde verkaçlarla delinemeyecek savunma yok. Ne kadar kalabalık olursa olsun. Bu tarz bir kalabalığa yapılacak son şey düz ayak ortalar. Çünkü çok fazla oyuncu var. Tabii ki Osimhen o kadar sıçrıyor ki her şeye rağmen bir tehdit. Ama en kolay savunulması en kolay hücum çeşidi. O yüzden bunu zorlamak gerekir buralardan. O yüzden Galatasaray'ın geride kalan ikinci topları kazanma konusunda da nasıl bir yol izleyeceği, hangi kadroyu çıkaracağı, nasıl bir hücum edeceği çok kritik. Şimdi bunları konuşacağız. Sizle beraber gelelim Galatasaray'ın 11'ine.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner üyelerine yeni özellikler sunmaya devam ediyor. Bilyoner'de yapmış olduğunuz kuponlarda kupon oluşturma ekranının altında artık kuponun hesaplanan tutma ihtimalini görebilirsiniz. Türkiye'de ilk ve tek olan bu yeni özellikle eklediğiniz her maç için kuponun tutma ihtimali güncelleniyor ve oyun keyfinize farklı bir boyut getiriyor. Üyelerini korumayı ve daha keyifli bir oyun deneyimi sunmayı hedefleyen Bilyoner'e siz de hemen üye olun. Kupon yaparken heyecanın tadını çıkarın. Gelelim Galatasaray 11'ine. Galatasaray 11'inde aslına bakılırsa birkaç soru var ama çok kritik sorunlar. Birincisi belirlenmiş olan isimleri yazalım. Mesela Muslera'nın yeri tartışılmaz. Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı'nın yeri tartışılmaz. Sanchez'in sarı kart tehlikesi var. Bence solda Eren Elmalı da kalacaktır. Şimdi ilk kritik nokta sağ bek.
İkinci kritik nokta ise birbiriyle bağlantılı olduğu için söylüyorum. Üçlü merkeze devam edecek yoksa böylesine zayıfa kapılan rakibe karşı Osimhen Morata ile mi çıkacak? Ben böylesine geride bekleyen takıma karşı da üçlü merkeze çıkılması gerektiğini düşünüyorum. En azından başta. Çünkü bu üçlü merkez aynı zamanda bu tarz geride bekleyen bir rakibe karşı sürekli hücum edilmesini sağlayan unsurlardan birisi olacaktır. Çünkü siz bastıracaksınız ve top bir şekilde ceza sahası dışına çıkacak. Orada Torreira, orada Lemina ve orada Sara ile beraber yeniden topu ele geçirip hücum etmelisiniz. Bunun yollarından birisi bu orta sahalardır. Bu topu yeniden kazanmalardır. Lemina'lardır, Torreira'lardır. Lemina'nın geçtiğimiz maçtaki ilk yarım saatteki performansı Galatasaray'a şöyle şeyler yaşatmıştır. Atak yiyecekti, hücum gerçekleştirdi. Kalesinde pozisyon görecekken rakip kalede pozisyon üretti. Bu kritik an nokta Lemina'nın topu kazanmasıdır. Burada da aynı şekilde rakip altılı bile 3 set kursa geride siz topu içeriye ortalayacaksınız, verkaçlar da yiyeceksiniz, şutlar çekeceksiniz ve topun yeniden kazanılmaması durumunda ise kontra yiyeceksiniz. Yeniden kazanılırsa yemeyeceksiniz. Yeniden kazanacak olan oyuncular Morata değil. Lemina, Torreira, Sara. Belki bir ihtimal Sara'nın 10 numaralığından memnun değilsiniz ki bence üçlü merkeze, yani gerideki merkez rolüne çok fazla yardımı var. Salt hücumda yaptıklarıyla Gabriel Sara'yı değerlendiremezsiniz. Mertens yerine düşünebilirsiniz bir ihtimal Morata'dan ziyade ama ben bozulmayacağını düşünüyorum. Yani Lemina, Torreira ve Sara üçlüsü şöyle olacaktır. Bu geride kalan Osimhen'in dışındaki unsurların hepsi değişken. Çünkü ilk akla gelecek olan düşünce cezası biten Frankowski'nin sağ bek olması. Ama geniş alanda Bodrum'un en fazla zorlayacağı yerlerden birisi Okita ile beraber orası olacaktır. Ben buraya Frankowski'yi koyacak olsam bile aksine Frankowski'yi öne alırım, Barış Alper Yılmaz'ı geriye koyarım. Maalesef Barış Alper için belki çok iyi değil ama durum şu ki Frankowski hücumda iyi ama Barış Alper savunmada Okita'yı daha iyi tutabilir. Ama bu da tam anlamıyla doğru mu? O da tartışılır. Yani böyle olsun demiyorum ama illaki Frankowski ilk 11'de olacaksa ben Barış'la Frankowski'nin önlü arkası yer değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten kapılan her top, orada kazanamadığınız toplar hücumda bu noktada ciddi sıkıntı yaratacaktır. Kaan Ayhan'ın olmadığı, atıyorum şeyin olmadığı yerlerde maalesef sıkıntı yaşanabilir Frankowski ile beraber. Ama başka bir seçenek yok mu? Barış'ı neden önden alayım? Bu kadar formda oyuncu. Galatasaray'ın hücum için bu kadar değerli bir oyuncu. O zaman buraya Jakobs'u da koyabilirim. Jakobs'u buraya koyuyorsam da sağda ters ayakla oynayabilir. Ama o zaman daha çok içe gideceğini düşünerekten buraya Yunus yerine Barış'ı koyarım daha çok. Çünkü Yunus da çok fazla merkeze giriyor. 10 numara bölgesine giriyor. Ters ayaklı bir bek de içe gireceği için, yani örnek veriyorum, Ferdi solda oynadığında içe kıvrılıyor.
Sağda oynadığında çizgiyi kullanıyor. Burada da ters ayaklı bir bek şurada içe çok daha fazla girecek. Burada çizgiye basacak olan oyuncu Barış olabilir. Yunus'u buraya alırım. Eğer Jakobs veya Eren veya ters ayaklı bir bek oynatacaksa. Çünkü Jakobs geldi ama Eren var. İkisini de oynatabilirsiniz. Geride geniş alanda yakalanacak dayanıklı olan oyuncular gerekiyor. Mesela Eren Elmalı'nın hücumda çok muhteşem asist mi yaptı Galatasaray'da? İyi toplar çıkardı gerçi. Hakkını yemeyelim. Ama çok muhteşem bir işler mi yaptı? Niçin beğeniliyor? En büyük silahı dayanıklılığı. Ve geride gelip hatırlayın yani geçen maçta son anda ayağını koyup engellediği pozisyon goldü neredeyse. Ve dayanıklılık bu tarz önde oynayan takımlar için çok kritik. Keza benzer şekilde hatırlayın Sacha Boey. Sacha Boey'u hoca neden seviyordu? Neden Galatasaray'da bu kadar iyi iş yaptı? 2 yılda yaptığı asist sayısı 2 bile değil. Ama geriye gelip pozisyon kurtarma, geçilmeme, birebir de iyi olma veya bu tarz çok kişiyle önde olduğunuzda geniş alanı koruma, o rest savunmayı yapma konusundaki en iyi oyunculardan birisiydi. Zaten o yüzden Galatasaray kendi oyununu bilerekten Sacha Boey vari bir oyuncu Jakobs aldı kendisi. Şimdi Frankowski vari bir oyuncuya dönüş, böylesine sürekli önde yakalanma sıkıntı. Barış olursa Barış da önde yakalanabilir mesela. O yüzden savunmayı güçlendirecekse, kontralara, geçişlere karşı bir önlem alınacaksa Eren Jakobs da çıkabilir. Ama Frankowski oynayacaksa da ben Frankowski'yi önde, Barış'ı arkada kullanırım. Zaten Barış destek verecektir. Frankowski de önde iyi işler yapacaktır. En azından o kanat o şekilde olur. Ve Yunus'u da kesinlikle bu durumda sola alırım. Çünkü Eren Elmalı çizgiye rahatlıkla bindiriyor. Dayanıklılığı yüksek. Tamamen bu kanadı buraya kullanıyor. Çizgiye bastığı anda merkeze gitmeyi çok seven ve merkeze çok güzel işler yapan Yunus burada olur. Ama tabii ki Yunus'un hücumda daha skorer olduğu yer, daha doğrusu asist konusunda işte son maçta yaptığı gibi hep sağ kenardır. Çekip vurabilir. Çok güzel araya bırakabilir. Burada da gol vuruşu konusunda direkt hücumlarda çok etkili olabilir geçişte. Ama rakip size geçiş oynatacak bir rakip değil, bekleyen bir rakip daha çok. O yüzden ben burada sağda Barış olursa onun, Frankowski'yi onun önüne alırım. Ama hiç iyi bozmam yani Barış, Yunus, Sara kısmı öndeki üçlüyü ve Osimhen'i bozmazsam eğer de buraya da Jakobs'u da koyabilirsiniz tabii veya Eren'i koyabilirsiniz atıyorum. Hangisinin diğer ayağı iyiyse, çift ayaklı konusunda hangisi iyiyse onu sağ kenar alırım. Son maçta hoca Jakobs'u biliyorsunuz oraya koymuştu. O yüzden ben Jakobs diyorum. Bu şekilde olabilir ve eğer gol gelmezse çok hızlı bir şekilde üçlü orta sahadan yeteri kadar iyi oynamayanın, bu bazen Sara oluyor, bazen Lemina, bazen Torreira, hemen Morata ile Mertens'le yer değiştirip baskıyı iyice arttırabilirsiniz. Çünkü orası Rams Park, gerçekten baskının şiddetli olması gerekir. Bu maçın anahtarlarından birisi ilk 45 dakika. Bir değil iki ve hatta daha farklı sayıda ilk 45 dakikada Galatasaray öne geçmesi gerekir. İlk 15-20 dakikada rakip direnç olarak aslında en zayıf olduğu noktalardan birisi. İlk 15-20 dakika, 25 dakika taraftara çok büyük iş düşüyor. Çünkü gerçekten hani deriz ya biz deplasmanlarda ilk 15 dakikada gol yemezsek Kârdır diye. Çünkü bir sersemliyorsun. Ortama alışman bile sıkıntı oluyor. Bu tarz takımlar Bodrumspor oyuncuları çok fazla alışık değil. Daha önceki kariyerlerinde de çok fazla böyle baskılı ortamda oynamaya alışık değil. Hocalar dahil olmak üzere. Hepsi için geçerli bu. Dolayısıyla ilk 15 dakika o sersemlemiş hale iyi bir şekilde hücum etmek gerekir. Bu kritik ve taraftar burada deyim yerindeyse cehenneme çevireceksiniz. Atmosfer olarak rakibe ve kendi takımınızda olabildiğince ateşleyeceksiniz. Bu gibi durumlarda tabii ki işler Galatasaray için iyiye gidebilir. Maç çok kolay ve çok zor arasında aynı seviyede. Yani bu maç 6-0 olma ihtimali neyse 0-0 ya da olabilecek en kötü senaryo işte 1-0 gibi kaybetme ihtimali ya da 2-1 gibi o kadar birbirine yakın aslında. O yüzden bu işin çok fazla enerji de almaması adına ve haftaya işte Bodrum maçından sonra Eyüp ve Trabzon maçları gibi sert maçlar olduğu noktada oraya da takımı daha dinlenmiş, daha iyi bir şekilde hazırlamak gerekir. Ve bu noktada bu maçın erken bir şekilde bitirilmesi gerekir. Çok altını çizerek söylüyorum. Bazen maç çok kolay gözükür. Özellikle başlarda siz çok fazla pozisyona girersiniz. Eğer onların değerini bilmezseniz skor rakibin istediği gibi olduğu andan itibaren o pozisyonlara çok fazla yanarsınız. İkinci yarı direnç gösteren rakibin iyice kapandıktan sonraki hallerini düşünürsek eğer. Dolayısıyla bir kaza çıkacağını düşünmüyorum. Ama şu maça da şu şekilde hazırlanmak gerekir. Bunu kazanacak ve geride 6.90 dakika kalacak ve hatta ve hatta işler iyi gittiğinde 5.90 dakika kalıyor Galatasaray için. 25. şampiyonluğa, 5. yıldıza. Bence bundan daha büyük bir motivasyon yok. Maç sayısı azaldıkça heyecan da artar ama Trabzon maçından kazanılması adına bile daha relax bir ortamda oynanması için bu maçın mutlak surette kazanılması gerekir. Çünkü Eyüp ve Trabzon maçı Galatasaray'ın önündeki belki şampiyonluğa giden ikili maç olarak da görebilirsiniz. Umarım her şey Galatasaray için iyi gider. İyi bir oyunla iyi bir 3 puan alınır. Anladığımız nokta Frankowski'nin tarafının geçişlerde kontrol altında tutulması gerektiğidir. Bunun bir yönü de şudur. Bir koruma Frankowski ve sağ bek için söylüyorum. Diyelim ki Frankowski oynadı. Mümkün. O zaman Jakobs veya Eren Elmalı sol kenarda oynadığı zaman Sanchez'in burayı kesinlikle tutması gerekir. Geride üçlü bir hat bırakmak gerekir. Geçişler için, kontroller için. Yani buradan bu üçlü hatta sol bekin kesinlikle ve kesinlikle kendine çok dikkat etmesi gerekir. Kafasına göre çıkmaması, mümkün mertebe Sanchez'in o bölgede güvenliği sağlayacak ölçüde bir üçlü hattı oluşturması gerekir. Hücum ederken çok dikkat etmek gerekir. Nasıl bu boşlukları kapatırım şeklinde. Daha önceden Galatasaray bunu çok daha az özenli yapıyordu ama son 10 maçtır geride bıraktığı üçlü hat olsun veya bunun belli bir düzende ilerlemesi çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde kompanse ederek aslında gizli bir üçlü savunma hücumu. Yani Frankowski'nin kanat beki olduğu, buradan da Yunus veya Barış'ın kanat beki olduğu, daha çok Barış olursa çok daha iyi olur. Yunus'un da 10 numaralaştığı bu asıl düzenin bu olması gerekir. Yani bu da çok kurtarabilir bir durum. Diyelim ki Frankowski sağ bek olacak. Jakobs veya Eren. Sol stoper atıyorum Abdülkerim Sanchez ve Sanchez'in bu geniş alanı kurtarması, Eren'in çok fazla dışarıya çıkmaması. Burada Barış ve bu tarafta Frankowski ile beraber kanat bekleri hücumda diyorum bu. Bu şekilde de olabilir. Yunus zaten 10 numaraya geliyor. Osimhen de En uçta Sara'yla beraber bu şekilde bir dizilim de mümkün. Yani eğer olacaksa da oyuncuların eksileri ve artılarını göz önünde bulunduraraktan yapılacak olan zaten içerik taktiğin adı zaten. Belirlenen strateji bunun en önemli parçalarından birisi diyelim ve şimdilik sonlandıralım. Cuma günü maçın önünde yine sizle beraber olacağız. Ekinsu ile beraber maç sonu yine beraber olacağız. Tabii ki cumartesi günü de 12 gibi 11 gibi dakika dakika analiz çekip akşamında da yayına vereceğiz. Dinlediğiniz, beğendiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Maç önü canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.